Ayağımın son 5 fidan kaldı.
Bitti.
Part purt etmeye başladı. Hemen istop ettim. Pat pat aldım geldim. Pat pata bari çıkmayın dedim. Bir dakika.
Aynı aynı.
Kaldıramı da verin dedim.
Omar bende de değil. Ben takip et çapanı dedim. Git. Benzini sonuna kadar bitir de bana bir de yorgun argın çapa at. Durma. Ta burada korku giderim amına oğlum çapasını. <laughs>
Pat pata yükledim. Ha bu sene ne oldu? Depoyu full doldurdum. 1,5 litreliğe bir de benzin kattım. Yanıma aldım. Ha bu sene iki sefer dolandım.
Çok benzin gidiyor ya.
Yetti. Bir sene yetti.
Vallahi Hüseyin abi 2,5 defa falan benzin gitti sabah saat 9'dan akşam saat 3.30'a.
Bu komple mi sürdü? Tabii komple sürersen gidiyor. Pat pat çapaları şeyini çevirsek mazot ya.
Ya mazot olsa pahalı ya.
O da çok pahalı.
Mazot mu? Motor mu?
Tabii ya. Motoru gidiyor ya. Bu taşlı yerde tangır tangır tangır.
Çok pahalı.
Yok abi beş taş kovadım amına koyayım. Şimdi taştan geçince taştan taştan çıkıyor. Amına koyayım bunlarımın altında arabasını çektiğim taş.
Celal nerede temizle temizle. Abi alttan döndükçe çıkıyor abi.
Alttan gene çık.
Hüseyin abi iki üç sefer üst üste temizlesen kalmaz da. Bizim ora falan seyrek sarama yakası.
Benim de bebeğe barda yeri iki sefer temizledim amına koyayım. Şimdi gene aynı gene.
Allah Allah.
Abi çıkıyor ya. Traktöre sürdürdüm müydü var ya çıkıyor ya.
Hüseyin abi sana bir şey diyeyim mi? Geçen yukarıda bir sakız var, tamam mı? Koca çıkan taşı sakızın etrafına toplamışlar. Ulan şunun etrafını, dibinde çubuk da var, şunun etrafını boşaltayım dedim. Evet, ulan şöyle bir şey yok gibiydi. Üç patlak taş çıktı, iyi mi?
Bu sakızın dibinde.
Sakızın dibinde. Şurada bir taşcağız görünüyor. Ulan madem temizledik dedim, şu taşı da sökeyim dedim. Efe bir sökmeye başladım. Vallahi billahi. Toprak yok. Vuruyorum taş. Bir de yapı taşı. Öyle dere taşı değil, yapı taşı. Ayağına bir pat pat vallahi şu dedim şuraya bir daha taban dolu. Ulan çok taş.